Hmm, hmm. Hadi çabuk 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 kalk. Çabuk çabuk. Ne oldu? Doğum günü. Ne? Kar Tanesinin doğum günü. Sus sus. Tamam. Çocukları da uyandıralım. Çocuklar kalk. Hmm. Kar tane. Hmm. Uyandırmadın iyi ki de. Niye ki? Bugün onun doğum günü çünkü. Hadi gelin bir şeyler almaya gidelim. Bir şeyler aldıktan sonra. Ya çok güzel şeyler aldık. Ya çok güzel şeyler aldık. Bence de çok güzel. Açalım mı? Hayır tabii ki de açmak yok. Hayat aklından bile geç. Tabii ki de açarsak hediye bozulur. Hediyenin anlamı kalmaz. Ne sürpriz parti. Sürpriz parti olmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Anne babam ne zaman tuvalete girdi, birazdan gelir. Duştan çıkacak şimdi. Evet yani duştan çıkmasın mı? Duş alıyor. La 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 bıcı bıcı yaparım. El yok. Eli doğru değildi o. Bıcı bıcı yaparım. La ne yok. Bu da çocuk şarkısı neyse. La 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 bitti. Çıkayım bari. Şık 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 şık. Çocuklar. Ne oldu? Artık ablanızı uyandırabilirsin. Oley. Hayır uyandırmayın, daha pasta almadık. Doğru, daha pasta almadık. Kendimiz yapsak, kendimiz yapınca daha lezzetli. Hayır olmaz. Özel bir pasta lazım. Bence de kendimiz yapalım. Ben annemin elinden yemek istiyorum. Ben senden annemi daha çok seviyorum. Hayır ben. Hayır ben. Üf susun bir ya. Hadi artık pasta almaya gidelim. Tamam. Evet ve pasta hazır. Dan dan dan. Anne artık ablamı uyandıralım mı? Hayır kızım, birazcık daha uyusun, akşamı bekleyelim. Bence de arkadaşlarını da aramamız lazım ama. Ablamın kaç tane arkadaşı var ki? Sayısız, binleri geçmiştir. Milyarlardadır bence. Binler, milyarlar. Üf susun bir. Bence de sabahtan beri kafamız şişti. Yeterli. Bence de.